Ama sadakat yeğen, gerektiğinde o yüreği fırlatıp yere atmaktır.
Esnafı da getirecektik. Ama yerimiz dar. Ah, tanıştırayım. Ramiz dayı, Ezel, Ezel, Ramiz dayı. Konuş dayı, bana Ömer'i anlat.
Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş?
Bana Ömer'i anlat.
Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı sadakatiydi. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine. Onun için de hapiste köpek gibi öldü.
Neler dedi sana? Neler anlattı?
Ne dediyse benimle birlikte mezara gidecek kardeş.
Ezel, sen beni çözdüğünü sanıyorsun ya. Hani bankada param var diye beni çözdün. Hallettim sanıyorsun ya. Parası olan adamların derdi de o. Her şeyi anladıklarını zannediyorlar. Usta, sen beni çözmedin. Ben de seni çözmedim. Daha. Bugün o problemi hallediyoruz. Ben olmak nasıl bir şey biliyor musun?
Göstereyim sana. Emri ver. Emri ver. Can almak yetmez. Emri verdin mi? Gündelik işlerin arasında iki kelime. Vur onu. Bitir işi. Çek tetiği. Emri verdin mi? İşte ancak o zaman anlarsın. Ben olmanın nasıl boktan bir şey olduğunu. Emri ver Ezel.
Hayır.
Sen bilirsin. Ama emri versen de vermesen de bugün burada bu adam ölecek. Ama unutma ki eğer emri verirsen sen benim kim olduğumu anlarsın. Ama vermezsen ben senin kim olduğunu anlarım.
Ateş et.
Ne dedin?
Vur onu, ateş et.
Yapma ya. Ne acımasız adamsın lan sen. Ben bırakacaktım ihtiyarı. Madem emri verdin.
Dur kardeş. Gitmeden son bir hikaye anlatayım sana.
<laughs> Deli misin sen dayı?
Hikaye Hasan Sabbah'ın hikayesi. Bilir misin Hasan Sabbah'ı? Daha iyi. Hasan Sabbah, dağın tepesinde oturan ihtiyar bir adam. Sultan Hasan Sabbah'ın düşmanı. Bir gün saraya bir elçi gelir. Ya olmuyor böyle. Hikaye çok uzun. Zaten bu hikayeyi daha önce dinleyenler de var. En iyisi ben hikayenin sonunu anlatayım kardeş.
Ne oluyor lan?
Şimdi anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu kardeş? Emir vereyim mi? Vereyim değil mi? Kardeş? Yetmez.
Orası belli olmaz dayı. Belki de yeter.
Hadi eyvallah. Kalın sağlıcakla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Sen benim can yoldaşımsın. Bu her zaman böyle olacak. Ne olursa olsun.
Selamünaleyküm dayı. Müsaaden var mı?
Aleykümselam.
Nifak grupları seslerini yükseltir oldu.
Vatanın bütünlüğü, milletin bölünmezliği tehlikede.
Teşkilatımız bu milletin teminatıdır. Bir kez daha geldik. Mühimmata ihtiyacımız var dayı. Davamıza destek ol. Silah senin işindir.
Silah benim işim. Satarım. Alırlar, adam korkuturlar. Vururlar, öldürürler. Hepsinin vebali benim boynuma. Cezası neyse çekeceğim. Ama ben o silahı vatan diye birbirine kıyan gencecik çocuklara verirsem, işte onun hesabını veremem be kardeş.
Dayı.
Memleketimi kurtarmak istiyorsunuz. Gidin okulunuzu okuyun. Sizin kanlı davanız benim mekanımda hükümsüzdür.
Gel benimle. Ne zaman söyleyeceksin Kenan'a? Bırak yüzüne bakmayı, kendime bakamıyorum aynada.
Neyi söyleyeceğim?
Bizi işte, birlikte olduğumuzu. Söyleyeceksin değil mi? Ramiz, söyleyeceksin değil mi? Söyleyecek bir şey yoksa ortada da bir şey yok demektir. Hiç olmadı. Bir daha da hiç olmayacak. Asla. Bir daha. Sen bir daha yüzümü göremeyeceksin benim.
Böyle yaşayabilir miyim sanıyorsun çocuk? Kenan'ın yüzüne bakabilir miyim? Sensiz durabilir miyim ben artık? Ah! Ne yaptın sen bana Selma? Kardeşimi sattım. Hala daha satıyorum. Allah aşkına ne yaptın sen bana?
Ben mi ne yaptım? Ben yaptım. Sen bana ne yaptın asıl? Hı? Güya aşkının peşinden koşarken beni düşündün mü hiç? Kardeşimi satıyorum diye ağlarken bir gün düşündün mü beni? Gece karına sarılıp yatarken düşündün mü?
Ben de istedim bir ailem olsun. Ben de istiyorum bir çocuğum olsun. Hiç aklına geldi mi? Ben seni düşünüp Kenan'ın elini tutarken hiç düşündün mü? Her defasında bitti diye yeminler edip seni görünce erirken düşündün mü hiç? Sen beni düşündün mü? Sen beni bir gün düşündün mü? Beni, Selma'yı düşündün mü?
Sen... Lafım kafi gelmedi mi?
Haşa. Büyüğümüzsün. Lakin dava yaş hürmet bilmez. Racon dinlemez. Dava beklemez dayı. Dinlenmez. Silaha ihtiyaç varsa o silahı bulacağız. Sarı Kadir dedi ki, Ramiz'e söyle, kardeşlerime bu sefer o silahları versin dedi. Yoksa
Yoksa ne kardeş?
zorla alırız dayıdan dedi.
Senin de. Lan! O sarı söyle. De ki senin de silahının da. Ona de ki dayı sizi bekliyor. Kaybol! Gel! Pişman olacaksınız. Lan!
Abi ne oluyor? İyi misin? Ramiz abi. Biz barıştık ya. Baksana yüzüme. İyi bakma. Ben çalışıyorum senin yerine. Yeni bir film geldi. Klasik olacak diyorlar. Bilet aldım. Üçümüz gideceğiz. Mazeret kabul etmiyorum. Selvi boylum al yazmalım.
Sen neye bakıyorsun?
Sen bu kadar içmezdin abi, şey oldun.
Ne oldun lan? Ne oldun lan? Ne oldun? Sen kimsin ki benim içkime karışıyorsun lan? Ha?
Ramiz ne oluyor? Tamam git şimdi. Ne oluyor abi?
Aa!
Abi şş, tamam otur. Tamam şş, tamam. Abi ne oldu? Biri bir şey mi yaptı?
Aa, yeter lan!
Ah!
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam, çıksın durdursun.
Ramiz.
Sen karışma Sait. Abi.
Ne yapıyor abi? Abi. Ramiz!
Sağlamdır.
Selma!
Sen sağlam vur asıl.
Selma!
Bütün İstanbul sizi konuşuyor. Kimsiniz siz?
Beni tanıyan tanır kardeş. Ben Ramiz Karaeski.
Astrolist olarak ilk gecenizdi değil mi?
Ama tehlikeyle ilk karşılaşmam değil.
Hiç korkmadınız mı? Iskalar diye korkmadınız mı? Ölebilirdiniz.
Korkmadım. Ramiz hedefini ıskalamaz.
Belli ki siz de ıskalamıyorsunuz.
Buranın kabadayısı mısınız siz peki?
Kabadayılık şerefli bir meslektir kardeş. Onurlu bir vazifedir. Biz büyüklerimizden böyle gördük. Daha bu ünvana layık değiliz.
Kabadayı demeyelim. Ne diyelim o zaman size?
Bana kardeş kısaca dayı deyin.
Dayı fakire fukaraya çok yardım edermiş.
4 kere pusuya düşürmüşler bunu. Vücudundakiler yeter diye tabancaya fazladan mermi bile sürmezmiş.
Eli iyi kağıt tutarmış. Ters Ramiz derlermiş. Hem tersi kötüymüş hem de dayı kağıdı şöyle elinin tersiyle kesermiş.
Söyle, söyle kardeş, içinde kalmasın.
Ne oluyor lan?
Olan şu kardeş. Soner kardeşimiz raconu bozdu. Aramızdaki husumet yıllar önce bir anlaşmaya bağlanmıştı. Ama o ne olduysa sözüne sadık kalmadı. Bizde bunun affı olmaz. Masumlara el uzatılmaz. Kendi raconumuzu kendimiz kesecek halimiz yok. Adamlarını getirdik dışarıda. Siz sorun. Doğruya eğriye siz karar verin dedik. Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı. Şimdi siz sorun, siz değerlendirin. Bir zamanlar Soner'in olan artık bizimdir.
<laughs> Güzelmiş kardeş de ne gerek var? Ne zahmet etmişsin. Kendiniz işittiniz. Şimdi bizim bu koltukta oturmamıza itirazınız var mı? Yok. O halde bizim bu arkadaşımızın o koltukta oturmasına bir itirazımız var mı? Yok. Duyduğuma göre Soner kardeşimize 2 kumarhane verecekmişsin. Bu koltukta şimdi biz oturduğumuza göre bu teklif hala geçerli mi?
Geçerli.
Ha, sevdim seni kardeş. Ama yakın dur bana. Bir şeyler kapmaya çalış. Daha öğrenecek çok şeyim var kardeş, değil mi?
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun. Eyvallah.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.